Yeşil, beyaz, yeşil, beyaz, Altıntaş!
Altıntaş Belediye Gençlik Spor Şampiyonluk Kupası'nı aldı. Kütahya birinci Amatör Ligi'nde play-off müsabakalarına çıkan Yeşil Beyazlar şampiyonluğu garantilemişti. Dağardı Gençlik Spor'la oynanan maçın ardından şampiyonluk sevinci yaşandı. İlçe stadında oyuncularla buluşan Altıntaş Kaymakamı Mehmet Can İrdel, Belediye Başkanı Arif Teke ve Kütahya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Murat Cengiz kupayı takdim etti. Maç öncesi ise Yeşil Beyazlar sahaya kadına şiddet insanlık suçudur yazan pankartla çıkarak farkındalık mesajı verdi. Konuyla ilgili açıklama yapan Altıntaş Belediye Başkanı Arif Teke takımlarını her zaman desteklediklerini belirterek futbolcularımız, yöneticilerimiz ve bizi yalnız bırakmayan vefakar taraftarımıza teşekkür ediyoruz. üç yılda iki şampiyonluk kupası aldık. Takımımızı daha yüksek yerlere taşıma gayretinde olacağız. Ligde oynanan tüm takımlara da başarılar diliyoruz diye konuştu.
Altıntaş!